Sağ olun.
Ben özellikle bu kitabın arkasındaki bu bölümü okuduğumda çok etkilendim. Bu bölümü okuyarak bir giriş yapmak istiyorum izniniz olursa.
Baş üstüne efendim.
Velilerden birisi bir gün caminin avlusunda otururken yanına bir zat gelir. Kendisine içeride Abdürrezzak Hoca Efendi güzelce vaaz veriyor. Sen niye dinlemezsin diye sorar. Veli cevap vermez. Oturup kendi halinde tefekkürle hemhal olurken zat ısrar eder. Sonunda veli yerinden doğrulur ve zata dönüp sen Abdürrezzak Efendi'den işitirsin, bense doğrudan Rezzak'tan der. Zat tekrar sorar. O zaman buna delilin nedir? O da delilim senin Hızır Aleyhisselam olduğunu bilmemdir der. Zat şaşkındır. Hızır Aleyhisselam Rabbine dönüp der ki, ey Allah'ım, halbuki ben seni sevenlerin hepsini bildiğimi sanırdım. Allah'tan gelen nida ise sarsıcıdır. Sen beni sevenlerin hepsini biliyorsun. Ama ya benim sevdiklerim? Bu kitap işte onların hikayesi demişsiniz. Benim de çok hoşuma gitti. Bugün bütün bunların hepsini konuşalım istiyorum. Peygamberimizin sevgisiyle başlayalım.
Ah canım.
Peygamberimizin sevgisini nasıl anlatırsınız hocam?
Nasıl sevilmez ki bütün mana, madde, her şey onun için yaratılmış. Yani Allah o azimüşşan, o büyük sultan, o tekliğin sahibi. Önce biraz Allah'tan başlayayım diye düşünüyorum. Geçenlerde Bakara suresini çalışırken bir büyük mutasavvıfın Allah'ın ağzından, kulum ben seni çok seviyorum. Kulum sence ben sevilmeye layık değil miyim? Ben sevenlerin en yücesiyim. Ve kulum sana çok kişi talip olabilir ama kusurlarını görünce vazgeçerler. Ben kusurlarınla seni sever ve seçerim. İşte böyle bir Allah'ın kuluyuz elhamdülillah. Ve affedici ve hadis-i şerifte buyurulduğu gibi Hazreti Davud'un ağzından peygamber söylüyor. Diyor ki ya Davud en çok kime kırılırım biliyor musun? Kendi günahını benim affediciliğimden daha büyük sanana kırılır.
Oh, çok güzel.
Böyle bir Allah insanı nasıl ciğerlerini titretirken o lütfediyor ve bize kendini tanıtmak için zatını değil, zatını bilmeye hiçbir kimsenin kudreti yetmez. Ama isimlerini ve sıfatlarını tanıtmak için bir güzellik, bir örnek yaratıyor. Ve her şey onun nuruyla başlıyor. Vücudunu bırakalım, vücutlar gelir geçer. Ama her şey peygamberin nurundan yaratılmıştır. Ve her şey peygamberdir. Çünkü kün feyekün diyor. Ol dedi ve tamamlandı. Sadece o oluyor. Biz ondan geliyoruz. Şimdi biz ondan geldiğimize göre kendimizi tanımamız için önce peygamberle ilişki kurmamız lazım. Ona yanaşmamız lazım. Onu sevmemiz lazım. Sevebilmek için de tanımak lazım. Ama öyle böyle sevgi değil. Çünkü Hazreti Ömer sorduğunda seni çok seviyorum dediğinde, ya Ömer beni anandan, babandan, evladından çok sevmeden seviyorum deme diyorlar. Yani burada peygamberin bir sevgi ihtiyacı yok. Burada peygamber şunu söylemek istiyor. Sen Kendi hakikati olan beni. Yani hepimizde ondan bir isim var. O beni, kendi hakikatini sev ki, kendi özünü sev ki Allah'ı sevmiş olursun.
Hepimiz.